Sevgili seyirciler merhaba. Konuğumuz gıda mühendisi Kemal Çiçek. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Nesrin Hanım.
Bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki. Nesrin Hanım, on dokuz Mayıs Üniversitesi, Samsun on dokuz Mayıs Üniversitesi Gıda Mühendisliği bölümünden iki bin yılında mezun oldum. Balıkesir'de yaşıyoruz. Dört çocuğumuzla birlikte.
Maşallah.
Yaklaşık çeyrek asırdır da catering sektöründe yönetici olarak çalışmaktayım. Uzun yıllarda bu sektörde hizmet vermeye devam etmeyi düşünüyorum.
Çok tebrikler. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Ülkemizde de gittikçe gelişiyor bu sektör. Ee, harika, çok önemli. Verdiğiniz hizmetlerden, çalışma alanlarınızdan biraz bahseder misiniz?
Tabii ki Nesrin Hanım. Şimdi dediğiniz gibi ülkemizde gün geçtikçe artan, ihtiyaç duyulan bir sektör, yemek sektörü. Ee, ilkokullardan başlayıp ortaokullar, liseler, üniversiteler, askeri birlikler, hastanelerde, e, iş yerlerinde, e, sizin çalışma alanlarınızda, e, yani bir e, no, normal bir ihtiyaç gibi, hava gibi, su gibi her yerdeyiz. E, insanların da e, iş çalışma şeyleri arttıkça, e, sektörlerde arttıkça talepler de e, daha da giderek e, büyümeye başladı. E, ülkemizde şu an e, yaygın bir durumdayız. En son deprem felaketinde insanlarımızın biliyorsunuz e, temel ihtiyaçları e, beslenme, barınma ve giyim oldu.
Maalesef.
Orada da biz hem federasyon olarak hem de bireysel olarak e, bütün yemek firmalarımız e, hep birlikte bir şeyler yapmaya, ilk günden itibaren bir şeyler yapmaya çalıştılar.
Ne güzel.
İnsanlarımızı oradaki e, arama kurtarma ekiplerini doyurduk, besledik. E, bunun da gururunu yaşıyoruz.
Ne güzel.
E, zaten birlik olmak da bunu gerektiriyor. E, yani hem maneviyatı yüksek, hem sorumluluğu yüksek, e, hem de e, keyifli, hoş, e, güzel bir sektör yani.
Kesinlikle. Ne güzel. Harika. Peki Türkiye'de catering e, sektörünü nasıl değerlendirirsiniz? Ne durumda?
Evet, e, büyümeye devam ediyor. E, şöyle, e, genelde biz tabldot, yani e, esnaf lokantası kültürüyle hareket ediyoruz.
Hı hı.
Bilindik ülkemizin güzel yemeklerini. E, hizmet verdiğimiz yerlerde bazen haftanın e, bir günü fast food günü yapabiliyoruz. Düşünün, İskender çıkabiliyoruz, hamburger menü çıkarabiliyoruz.
Hı hı.
E, burada misafirlerimizin isteğine, arzusuna göre hareket ediyoruz. Şimdi son zamanlarda outdoor catering dediğimiz e, dış mekanlarda, toplu bir organizasyonlarda e, faaliyetler de giderek artmaya başladı. Siz bir faaliyet düzenliyorsunuz, bir catering firmasıyla anlaşıp e, o faaliyetlerinizde misafirlerinizi ağırlayabiliyorsunuz. Hiçbir şeye karışmıyorsunuz. Bütün e, işi, bütün hizmeti, o yemeklerin sunumunu, toplanmasını e, tertemiz bir şekilde e, teslim edilmesini sağlıyor catering sektöründeki firmalar. Bu anlamda da büyük bir kolaylık. Hem zaman açısından tasarruf, hem ekonomik, çünkü toplu üretim olduğu için, e, yüksek sayılarda üretim olduğu için daha ekonomik geliyor. Hem çeşitlilik ve düşünün e, Nesrin Hanım, bu işin de başında bir gıda mühendisi var. Yani sizin yerinizde bu e, işleri takip eden, temizliğine, hijyenine dikkat eden, e, lezzetlerini kontrol eden e, bir e, liyakat sahibi gıda mühendisi arkadaşlarımız catering sektöründe birebir üretimin başından sonuna kadar aktif olarak çalışıp sizlere hizmet vermenin keyfini yaşıyoruz.
Hı hı. Çok önemli. Harika, çok güzel. Peki en önde gelen özellikleriniz nelerdir? İlaveniz var mı acaba?
E, Şöyle Nesrin Hanım, ben e, yirmi üç yıl oldu bu yıl. E, evet, tecrübesi olarak e, hastaneler, üniversiteler, e, askeri birlikler ve özel alanda e, yaklaşık on iki on üç tane firmayla çalıştım.
Tecrübelisiniz.
Şu anda da e, Orkun Bey'le, e, Mert Bey'le beraber çalışıyoruz. Yine özel kanadında çalışıyoruz. E, her bir e, kurumun e, havası, kimliği farklı. E, düşünün Mehmetçiklerimize yemek veriyoruz. Onun bir keyfini yaşıyoruz, maneviyatını yaşıyoruz.
Tabii.
Hastanelerde hastalarımıza, refakatçılarımıza yemek veriyoruz. Onun ayrı bir gururu var. Hekimlerimize yemek veriyoruz. Öğrenci arkadaşlarımıza, çocuklarımıza e, onlara o besleyici, lezzetli öğünleri hazırlayıp e, tertemiz bir şekilde sunmanın da keyfini yaşıyoruz. E, dolayısıyla işimi çok seviyorum. Bu işi sevmek de olan bir iş. Bu işi sevmelisiniz, sorumluluğunuzun farkında olmalısınız. İnsanlar size güvenmiş, bu hizmeti vermek için işveren de güvenmiş. Dolayısıyla biz bu işin başında en ufak bir ihmale yer vermeden e, titiz bir şekilde durup kontrollerimizi yapıp sağlıklı, hijyenik ürünleri sizlere ulaştırmak durumundayız. Bu doktor gibi düşünün. Doktorlarımız mezuniyetten sonra bir Hipokrat yemini ederler.
Hı hı.
Derler ki böyle böyle e, müdahale edeceğime, e, insanların sağlığına önem vereceğime.
Tabii. Hı hı.
Biz de bir, bir nevi o Hipokrat yeminini içimizde yaşayıp bu şekilde hizmet veriyoruz.
Tabii. Hı hı. Tabii.
E, dediğim gibi bunu sevmekle alakalı, sektörü sevmekle alakalı bir şey.
Hı hı.
İnsanları sevmek lazım, diyaloglara hemen girebilmek lazım. E, şu zamanda insanlar birbirlerinden kaçıyorlar maalesef. Yani biz, evet,
Maalesef çok iletişim çok bozuldu. İnsanlar çok kabalaştı ne yazık ki.
kimsenin kimseye tahammülü kalmadı. İnanın trafikte böyle yaka paça girmeniz anlık mesele.
Evet, çok çok kaba.
E, evet, yine hani e, şeylerde etrafta da o şekilde.
Son derece kaba insanlar var.
İnsanların sinir stres seviyeleri yüksek e, Nesrin Hanım.
Maalesef.
Yani dolayısıyla e, onları böyle bir yumuşatıyoruz, hafifletiyoruz. Yani insanları da sevmek lazım. Yoksa bu iş yapılacak bir iş değil. Hani tahammül olmayan insanlar için. Ama biz yetmiş seksen kuşağı olarak bunu kazanacağımızı düşünüyorum. Az önce Sertan Bey'le de e, sohbet ettiğimizde bu kuşağın insanı farklı bir e, şey, samimiyet var, e, merhabalar var.
Harika. Ne güzel. Hı hı.
O kuşağı yaşatacağız Nesrin Hanım. Hep, hep birlikte yaşatacağız.
Ne güzel. Daim olsun inşallah. Peki geleceğe dair firmanızın ve sizin vizyonunuzdan, hedeflerinizden bahseder misiniz?
Tabii ki. E, şimdi Nesrin Hanım, bir hizmet veriyorsak bunun en iyisini sunmak zorundayız. En yukarıya çıktıktan sonra da orayı korumak durumundayız. E, Yani müşterimiz veya misafirimiz diyorum ben ona da.
Hı hı.
E, şimdi diyor ki mesela bugün diyor mangal yapalım. Mesela diyorum ki haftanın hangi günü istiyorsunuz?
Ne güzel.
Ha ciddi misiniz diyorlar. Tabii ki haftanın hangi günü istiyorsunuz?
Ne güzel.
Çarşamba günü. Tamam, çarşamba günü size mangal yapalım.
Müşteri memnuniyeti, değil mi?
Nerede istiyorsunuz? İşte bugün öğle yemeğimiz menüsü mangal olsun. Tamam. İşte hamburger yapalım. Tamam yapalım. Güzel.
Ne güzel.
Yani bu şekilde artık şöyle dayatma menüler değil de insanların da yemekten keyif alacağı, e, özlediği yemekleri de bize söyleyebiliyorlar.
Hı hı.
Biz de hani işverenimizin de desteğiyle e, onları geri çevirmeden gerekli hazırlığımızı yaparaktan bir gün veriyoruz. O günün içerisinde de taahhütümüzü yerine getirmenin keyfini yaşıyoruz. Çok da keyifli anlar yaşıyoruz.
Ne güzel.
Yani insan çünkü insanların yemek yemek için e, yarım saatleri falan var.
Mutluluk veriyor güzel bir şeyse ama yani keyif veriyor.
Tabii ki aynen
Yani bir rahatlatıyor, bir relax oluyorsunuz.
evet.
Hele yani hoşunuza giden lezzetli bir şey yemek o ayrı bir keyif.
Kesinlikle. E, çünkü şöyle düşünün, bir yemek yemek için çalışıyorsunuz, iş yerinde çalışıyorsunuz. Yarım saatiniz falan var. O yarım saat sizler bizim konuklarımızsınız. Biz o yarım saat size keyifli anlar yaşatmak zorundayız.
Ne güzel.
Bizim yemekhanemizden, inanın şöyle bir hani fotoğraf karesi alsanız, e, misafirlerimizin geliş yüz ifadeleriyle çıkarkenki yüz ifadeleri çok farklı.
Ne güzel.
Biz de onun gururunu yaşıyoruz.
Ne güzel. Harika.
Patronumuzun da kesin talimatı, kesinlikle ve kesinlikle e, personellerimiz olsun, e, bizler olsun. E, ters bir diyaloğa girmeden empati kurmak suretiyle e, çünkü insanız sonuçta herkesin gönlünü yapmaya çalışıyoruz.
Tabii asla. Tabii ki. Ne güzel.
E, Kesinlikle oluyor Nesrin Hanım.
İstedikten sonra olur değil mi? Yani işinizi böyle içsel bir motivasyonla yaparsanız, ben bu işi en iyi şekilde yapacağım derseniz zaten karşınızdaki kişi muhakkak ki memnun olacak.
Evet. Evet. Aynen öyle oluyor.
Çünkü siz işinizi yapıyorsunuz.
Evet, ilgileniyorsunuz, işinizi yapıyorsunuz, severek yapıyorsunuz.
Ne güzel. Hı hı.
E, insanları mutlu etmek bizim görevimiz kesinlikle.
Çok önemli. Ne güzel, şahane. Peki ekibinizde yer almak için hangi özelliklere sahip olmak gerekir? Kimler bu işi yapabilir? Tavsiyeleriniz nelerdir?
Evet. Şimdi bizim ekibimizde aşçılarımız var, aşçı yardımcılarımız, eee, garsonlarımız var. Şimdi öncelikle aradığımız kişinin kendini ifade edebilmesi.
Hı hı.
E, şimdi ana konularda aşçılarda veya tatlıcılarda bir deneyim arıyoruz. Çünkü adamın hani bir tecrübesi olmalı ki bize o yemekleri yapabilsin.
Hı hı. Tabii. Muhakkak.
Ama geri kalan o garsonlarda, komilerde, e, bulaşıkhane grubunda veya mühendis grubunda, yönetici grubunda ben kesinlikle önce kişinin kendini ifade edebilme e, özgürlüğüne bakıyorum. Yani kendisini ifade edebiliyor mu? E, ve bu işi istiyor mu, istemiyor mu? Bu iki husus yerine geldikten sonra benim için kapı açık.
Ne güzel.
E, biz o gençleri kazanırız. Yeter ki istesinler.
İmkan veriyorsunuz gençlere de.
Öğretiriz. Tabii ki, tabii ki.
Ne güzel.
Yani düşünün e, bulaşıkçılıktan başlayıp aşçıbaşılığa yükselen insanlarla tanıştık.
Hı hı. Tabii, ne güzel.
Bu yirmi beş yılda, yirmi üç yılda.
Çekirdekten yetişiyor.
Kesinlikle. Onları da motive ediyorsunuz Nesrin Hanım. Yani emeklerinin karşılığını terfilerle ve destekle aldıktan sonra çocuklar yürüyüp gidiyor. Yani bakıyorsunuz şef olmuşlar. Yani e, bakıyorsunuz işini çok iyi yapıyor.
Ne güzel.
Referanslar da sağlam. Diyorsunuz ki verdiğim emekler helal hoş olsun diyorsunuz.
Ne güzel.
Bunlar çok önemli. Çünkü insanız sonuçta.
Kesinlikle.
E, ve e, insanlık duygumuzu yitirmememiz lazım. Bizim sektöründe maneviyat yönü o yönden epey ağır basıyor.
Çok güzel.
Kaybetmek çok kolay Nesrin Hanım. Yani insana bakarsın dersin ki sen bu işi yapamazsın dersin.
Tabii ki. Tabii. Hı hı.
Onu böyle bir travma yaşatırsınız. Halbuki içindeki o yüzde onluk enerji varsa biz yüzde onu alıp yüzde kırklara ellilere çıkartırız yani.
Ne güzel.
Yeter ki istek olsun.
Olumlu yaklaşım. Bu da çok güzel bir şey.
Kesinlikle.
Pozitif yaklaşım.
Kesin. Kimse hani doğuştan aşçı değil. Kimse ne bileyim bir yapay zeka gibi sen kasap olacaksın, aşçı olacaksın, tatlıcı olacaksın. Öyle bir olayımız yok. Öğrene öğrene, yapa yapa, çalışa çalışa alt kademeden başlayıp yukarı doğru çıkacak bu insanlar.
Ne güzel.
Bizlere de bunlara yol açmak gerekiyor. Biz de o yol göstericiliği yapıyoruz yani.
Harika. Ne güzel. Sizinle sohbet çok keyifliydi.
Teşekkür ederim.
Fakat programın sonuna geldik. Son olarak izleyicilerimize iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Tabii ki yani özellikle sektörle e, çalışan arkadaşlarımıza mesajlarımız da olacak. İşlerini severek ve isteyerek yapsınlar. En ufak bir ihmale yer vermeden insanlarımızı güzelce beslemelerini ve mutlu olmalarını sağlasınlar. E, temennim ve dileğim budur. E, arzu edilen yerde de ulaşabilirler, destek de verebilirim. Sıkıntı yok. Deneyimlerimizi, tecrübelerimizi paylaşarak hep birlikte bu sektörü yukarı seviyelerde tutmalıyız.
Harika bir mesajdı. Bugünkü konuğumuz gıda mühendisi Kemal Çiçek'ti. Efendim katılımınız, bu güzel açıklamalarınız için çok teşekkürler ve başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkürler Nesrin Hanım. Çok sağ olun.
Çok mersi.